Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Simulator iki oynuyoruz. Evet. Şey ikisinde Türkçe var mı bilmiyorum da. Ama artık gidemiyorum. Artık da acaba bu kadar. Galiba bu kadar. Bunda da Türkçe yok. Neyse başlayalım. Biraz şöyle İngilizce. He, burada bir adam çarpıyordu. Aa, adamı giyindireceğim de buraya atlama yok mu? Galiba yok. Adamı giyindirelim. Bu bir yurt, bu zor. Bak Enes Batur'a benzedim. Şu bu zor. Tamam. Ben bir şunu yıkayayım ve tamam. Bu yere atlıyorum. Yes. İnternet kapalı şu an. Orada adam çarpıyor, oraya atladım ben. Peki. Oh my god. God damn. En son bölümde buradan gelmiştik. Aa, bunda vuruş farklı. Bakın. Eğilirken vuruyor. Bir de buraya vuruyor da eğilirken vuruyor. Bir de. Aa, güzel olmuş bu. Bir de çok işi. Bu da hemen köşe güçler var. Aynı şey. Ve gemi. Yok gemi istemiyorum. Gemi istemiyorum. Şimdi binayı yıkılmaya başlıyorum. Bu arkadaşlar öbür bölümde bütün boş şey yenmiştik galiba, hatırlamıyorum. Bir tane boş mu ne kalmıştı? Yok. Hepsini yenmiştik. O son boş yenememiştik galiba. İnternet kapalı.
Hasan abi. Ah! Çok acıdı. Bundan sonra kimseye dokunmayacağım. Ne oluyor ya? Ah! Yok bu
beş gram anladıysan beni buradan bir... Neyse. Şu an bomba atıyor, vurmuyor. Tamam. Bu. Eee, bu ne bu biliyor muyum? Bam bam. Neyse canım. Çok iyi çarpmadım mı? Ama şuna vuracağım da. Aa, yedi yedi vuruyorum. E, çıkışın yedi yedi vurmuyordum. Bir de elli vurmuyordum. Neyse. Galiba benim yediklerim boşundaymış. O o o o oh my god. Ondan bu çıktı. Yamuşan yine aynı. Şimdi arkadaşlar bekleyin, hemen gelecek. Şu binayı da yıkayayım. Şöyle yık yık. Burada biraz fazla ses var ama. Bekle, camı kapatayım.
Tamam hala şaşı var ama şu an normalden daha iyi. On bomba çok vuruyormuş. otuz otuz. Hadi be bir saat şuydu. Lan vurmaya başlamadım abi. Ne çıktı? Katana! Bu öbür, bu öbür sürümde yoktu. Bak bak şimdi katana yapacağım. Oo kurt mu? Oo, ben katanayım. Ama katanayla bir yapmak istiyorum. Katana, katanayla dedim. Ka katanayım. Oğlum internet kapalı, bu nasıl internet veriyor? Mobil veri açıkmış. Ben de diyorum bu nasıl oluyor? İyi ki oyunda normal reklam vermiyor. Neyse. Bir de ooo şey verdi. Tam düşük şey veriyor. Kötü diyecektim. İyi verdi. Anahtarlar işime yarıyor. Oo, oh. Arkadaşlar bu çok şey bir şey. Bu çok şey veriyor. Kutu. Bu ne meşaleyi kırarak çıkıyordu. Ama arkadaşlar bundan güçlü başlıyor. Bak bir şey çıkmış öbüründe meşaleden çıkıyorlar. Ama o kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Yine mi katana? Katana mi? Yok, katanayı şimdi biraz boşa çağıracağım. Gelmedi mi? Geldi. Ben onu görüyormuşum gibi yapıyorum. Vallahi geldi. Şimdi küçülüğe bir küçülen var. Küçülüğe de oluyor bekle. Küçülüğe de oluyor. Uçan. Bunu, o bu boş güçlü bu, bu arada bunu ilk kişiler koyuyor. Ama canı çok değil. Güçlü ama canı çok değil. Canı çok olsa daha fazla. Arka bir dünya gibi. Nami nami. Havada bir ne Yendim, yendim. Oğlum internet tamam. Son reklamı veriyor büyük ihtimal. İlk de bitsin. Ne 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 ne. O iki fareyi nasıl bana da öğretir misin? Evet ben onu kendi bombamdan korktum. Şaka mı? Çok iyi ya, bu çok güçlü kutular veriyor. Ben bunu çok seviyorum. Bak anahtar verme. Dünya kala kala lan gel lan kanki. Neyse şimdi uğraşmayacağım. Katana karşına geç uçabileceğim artık.
Şu. Katana gerek yok. Bam. Ne çıktı? Bu vardı da şuraya çıkmıştı. O ne lan? O, o sanki havada bir şey uçuyordu. Bir de bu araba da uçan araba bu arada. Bak göstereyim, uçan araba. Bilmiyorsunuz. Çok iyi yani bu arabalar. Şimdi ben gidip özel güç alacağım. Üç tane anahtarım olduğu için. Bu ne? Ona geri dön. Lan P U B G Mobile'e niye girdim ben de P U B G Mobile yüklü. Lan P U B G Mobile'e girme. Ana oyun gitti. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar oyuna geri girdim de oyun gittiği için ilerleme de gitti, şuraya da gitti. O yüzden ben yine o şartlara hep şişe geliyorum. Arkadaşlar ben ilerliyordum. Şu E J var da o dolunca yani boş geliyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar üç tane anahtar yaptım. Boş inince zaten açmama gerek kalmadı. Şimdi hemen boşlayan hemen şimdi gidelim. Ve ilkten veremiyorum de beleşe kutu. O anahtar çıktı, çok iyi. Normal ilkten veriyor da arkadaşlar interneti kapatın. Vallahi bak D yaşı şimdi dolarsa benim boş geliyor. D yaşı yani açtım söyledim. Şimdi bu en iyisi bu bence. Şimdi bak yeni modda şuraya gitmek istiyorum. Arkadaşlar çok iyi. Hani eskiden böyle yapıyordum, böyle iş nereye gidersen hep oraya gidiyordu. Bunda dönebiliyorsun. Bak. Bak dönebiliyorum. Hani oraya gitmek istiyorum. Bak gidebiliyorum. Bu çok iyi bir şey. Yani en iyisi bu. İyi ki bulanmış. Tamam şimdi bu binada gitmeye devam edelim. Harika bu arada A K çıkardım yeni aşağı olarak. Şaka. Nereden görmedim bana. Nereden? Hiç bilmiyorum. Hemen şöyle. Yok katana yapalım. Hadi kutumu gönder. Kutu nerede kaldı? Her şey kutu göndermedi. Bazen kutu göndermiyor ya. Ne dedi kaldı? Nerede yani? Aa katana yıkıldı. O bina da yıkıldı. Çok işi yıkıyorum bir. D yaşışı doluyor. Doldu dolacak. D yaşışı. Ev, evde yıkıldı. Aha iki oldu. Sonra koşacağım. Zıplamaya çok gerek yok. Şurası benim ev katına güçlü vardı. Şu direklerden camlardan aşağıya iniyor. Şöyle evi yıkıldı.
Evet, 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 evet. Motorları da patlat, patlat, patlat. Bu da varmış. Anan. Farklı bir tabanca verdi bu arada. Aha, üç tane şey oldu. Ben arkadaşlar şu verdi mi diyecektim. Vermiş bir de altın kutu. Bir tane daha ki. Bir sürü çok çıktı. Ama bir tane erkeğe baksana havada uçuyor. Şimdi ee, o hızlı koşan, çünkü şimdi çok koşmamış gerekiyor ve şu koşan da bu. Yani şu şıplamamışa yardımcı oluyor ama ben şıplamaya çok gerek yok. Aslında var. Sadece engellemek için ama bence şu anki şıplama çok iyi. Şu anki şıplama. Bak şu an daha güçlüyüm. Oo! Senden isteyeyim. Ne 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 ne. T N şimdi T N kıracağım. Ne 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 ne. Sen nerede lan? Ah yetişeceğim. Ben neyse şu kutuyu bir yapayım. Neyse şunu bir geç seninle. Ne? Oo, bu sen kaç yaşında? Önünü kesti. Önünü kesti. Anne neyse. Şimdi bu şey ben giyeyim. Şu an ne bu? Bu çok güçlüdür. Bu güçlüdür. Bu daha da güçlüdür. Bir tane daha anahtarım olmuş var, yeni gördüm. Bum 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 bum. Kafamı çarptım. Gerçekten kafamı çarptım. Ne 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 ne. Açık aç. Çıktı. Ne çıktı? Bu arada bomba gelmiş. Hiç bomba otuz kilo, bence yakından vurmak daha iyi. Çünkü bomba da güçlü. Aha. Atladım, Allah bilir ne çıktı içinden bilmiyorum ben de. İki tane oldu. Abicim lütfen gelme ya. Sanki bir şey geldi. Gelmiş. Bir tane araba. Bir tane. Neden bir araba? Diğeri de gelmiş oğlum, bu hiç durmuyor. Bu hiç durmuyor. Diğer bir tane otobüs vardı. Bu çok hızlı ondan. Kaç ve kaç. Hiç durmuyor. Abicim durmuyor. Yok ya öyle bir şey yok. Ondan daha şey konuşmuş. Şuradan çıkayım.
Geldim ya. Korkutuyor bu ya, korkutuyor vallahi. Bence arabaya dönüşüyor ya. Yok edeceğim, yok edeceğim de. Şimdi şimdi bazen. Hemen yani şey çok güçlüymüş. Vallahi çok güçlüymüş. Bir de benim bombalarım arkadan bir şey yok geçiyor. Beni ağacı yani kocaman inek de orada. Ve ben daha hiç canım gitmiş. Bir şey diyeyim, havadakiler düşüyor, birçoğunu kayboluyor. O şey yeni boşta duruyor bunlar için. Havadakilerine çok önem vermeyeceğim. Yok oluyor. Çok iyi yendi. Hiç canım gitmedi bence. Me. O, o ineği öldürmeyeyim, o inek laşım olabilir. Çünkü orada bir tane görev var. Ne? Mo. Yaşta uçan motor sürelim. What the f... What the heck? Uçmuyor galiba bu. Ha? Evet, bu uçmuyormuş. Oo. Oo! Bekle. Yüz vuruyor. İnanılmaz, inanamıyorum. Ben bunu nereye gelip geçeyim? Bir de iki kere vuruyor çok başlayışım. İki kere vuruyor çok aşırı gelişim. Oğlum bu nedir? Çok iyi. Arkada küçükler galiba da onları alacak. Tek. Ya şunu alayım. Bu motoru çok kullanmam ya. Osman. Aha. Gel özel gücü de alabilirim. Hadi. Ha şıklama. Şıklama işe yarıyor bu arada. Ben işe yaramıyor falan diyorum da yani orada bir, bir yandan işe yarıyor.
Anahtar. Orada bir tane de özel güç var. var, var. Dört tane özel güç var. Galiba bir tane de balık var. Nerede orada? Bir tane daha kutu vardı sanki buralarda. Evet var. Oo bu yalarda var. Ben giderken kırmış ya. Baksana giderken kırmış ya. Bekle şunu neye bakalım. Para lan niye oturuyorsun git. Bana lazım bunu ne? Para dedim tamam tamam. Tamam. Açtım artık telefonu bir özel güç var ya. Zaten gel yine ki boş çok zor oluyor ya. Okey. Hakikaten çok çıkıyor ya. Şimdi başlayalım. Niye bu kadar istiyorum ben? Neyse. Sen başlangıç şeyine geliyorsun. Ben ilk başlangıç şeyini unutmuyorum. Bir tane var. Aa bir tane daha özel güç yok muydu? Sen vardı bir tane daha. Ben görmüştüm sanki. Al şunu. Hadi bay bay. Sen bir tane daha vardı. Tekrar atayım. Yok mu? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kutu gelmiş. Ama anahtar çok çıkıyor da bitti ki. Bitti ve ben öbürkünde balıklar vardı. Bunda balıklar yok. Şimdi çıkınca gördüm balık. Orada bir şey var. Bir şey değil mi? Orada bir parlaklık var. Hiç kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama çıkınca gördüm. O ne? Kadın ne işi var burada? Neyse. Hemen. İşte o kadar ışık gidersen vay ben çarpmadım kendisi kendine olmuş. İşte o kadar ışık gidersen ben de böyle olup çıkmayacağım. Çıkmayayım bu arada. Altındayken. Yapıyormuş. Hop. Dans bebeğim. Dans, dans, dans bebeğim. Dans, dans. Adamın ne oldu? Adam dans etti bir anda ne olduğunu hiç görmüş. Oğlum silah var işte. Aşağı kimsin? Gel. O senin kediler adamı. Bak bir şey diyeceğim. Öbüründe şu doğduğum şey var ya. Bunun arkadaşında bir silah var ya tepesinde. Yine olabilir mi? Evet. Düşündüğüm gibi yine var. Bakın. O silah elli vuruyor. Farklı mı? Kıyım. Bekle bekle. E şimdi. Aa. Ne?
Yes. Kırmama gerek kalmadı, evet. Bu silahlar da çok güçlü şu an. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaş odama geldim işte. Şimdi boş gelmesini bekleyeceğiz. Onun için de bina yakacağız. Hoppa. Bir de kıyılıyormuş. Biraz daha vursam kıyılıyormuş. Çok çok iyi olurdu. Oo. Al, almama gerek yok ama şunun kaymasını diye diyeceğim. Bakın şimdi şimdi baba böyle. Ay çok şıplayamadım. Oo, ya bekle şurayı da. Hop hop. Hop. Yani. Yine şurada hoş geldin. Aha doldu dolacak. Şey. Yani kutu ver. Kocaman şey beş saniye bekledim. Hadi doldu dolacak. Kutu da gelmiyorum artık, gerek yok. Ya da oyun oyunda bir sürü silah var. Yeni silah çıkma şansı da olabilir. Bir alayım kutuları. Arkamda bir tane daha kutu vardı bu arada. Ne alayım? Aa, iki taneymiş. Üç taneymiş. İki tane mega bir de. Yok buna gerek. Kötü çıktı. Tamam. Kadın da güzel aslında. Kırpmıyor da. Çok yavaş. Yani sen. Hop. Kişiler şu kafamdaki özellik var ya, şu işleyerek o yüz vuruyormuş gördüm. Orada yüz vuran bir şey vardı. Bir de bilmem de o. İşte ama şu motordan derler de var ya, ben onu kullan kullanmayacağım. Hatta yok edeceğim. Ama C doğru. Bir tane daha bina yıkarsam doğru. Uyuyormuş. Ve bu bina yıkılıyor. Bekle, yıkılma. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bismillah. Ne geliyor? Ne geliyor? Aa arkadaşlar ben bir tane film demiştim aslında. Galiba o değilmiş. O çok güçlü, bir de iki tane şey, üç tane çok şey olacak bu savaş. Yine gelmiş. Şu neymiş çok değil ya. Ah ah ah.
Aa. Aha gel boş. Ben yanlışlıkla boşa vurdum. Ben yanlışlıkla boşa vurdum ama uzaklaştırmış. Lan B mi? Bir tane daha mı? Arkadaşlar biz bir tane B ile savaşıyoruz. Var mı oyunun şeyine Tamam tamam tamam, her şey yolunda. Deprem olunca ben. Na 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 na. Bu arada şu an vuruyorum kime deprem. Şu on beş yani. Arkadaş yayına geliyorum. Evet, gerçekten çok değil ya. Bazen ders açmış. Ne yakınlaşacak? O benden karıştı bu arada. O bir tane araba aldı. Ne? Bekle. Bu arada bir tane bekle, onu göstereceğim size. Savaşmalıyız. Yendim. Kolaydı bu arada yenmek. Diğerinden daha kolaydı. Bir şey diyeyim, şunun içinden bir tane daha şey çıktı. Bakın bu çıktı içinden, şunun içinden. Kafasını açtı, bu çıktı. Hayır. Ve arkadaşlar bu meş bak burada bir tane daha meşale var. Bu meşale açılıyordu galiba. İşte bu meşalenin içine mi giriyordu? Bir tane gate'le çalışıyorduk. Bu meşale de açılıyordu ama ne oldu? Bilinmiyor. Bu arada çok güç, çok güçlü değilmiş ya. Çabuk öldü. Ya şey çok güçlü vardı onun. Ama çabuk öldü, canı açmış. Çünkü çok fazla vuruyor. Gerçekten bu dünyadan göç edeceğim. Arkadaşlar bu bölüm şuna savaşmayacağım. Öbür bölüm bununla savaşacağım. Hatta bu video bittikten sonra. Evet. Yoksa ilerlemeye gidiyor.
Şunu koyayım. Bebe. Hani geyikle savaştı. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok çok iyi. yirmi beş dakika bir video çekeyim. İşlemler. İşlemler. Şu arabayı da yok edeyim. Ve arkadaşlar son iki tane mi? Yeni, yeni mi çıktı? Sanki yeni şey çıktı. Yok, katana değil, katana değil. Ne? Çık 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 çık. Hemen çık şöyle. Tüm boş açılış için. Yedi tane anahtarım olmuş oldu. Çıkınca ve bunlar bu arada bütün binayı yok ettim. Bina yok edildi mi? İnşallah arkadaşlar. Koyduk. Ve arkadaşlar. Ne oluyor? Lan. Evet, geyik oluşuyor. Bizim gibi. Boş yok oldu. Yok olmamış. Nerede diğer boş? Bekleyin arkadaşlar.